Selahaddin Eyyubi. Kudüs'ün fatihi değil mi Selahaddin Eyyubi? Bir gün cuma namazında hutbe okuyor minberde. Hutbe okuyor minberde. Böyle delikanlılardan biri kalkıyor, diyor ki ey Selahaddin Eyyubi, ne anlatıp duruyorsun sen? Kudüs işgal altında. Neyi konuşuyoruz biz burada diyor. Yani posta koyuyor. Yani cihat yapmak istiyor. Cihat yapmak istiyor genç delikanlı. Selahaddin Eyyubi'ye posta koyuyor. Ne konuşuyorsun diyor. Selahaddin Eyyubi cevap vermiyor ona. Hani cesur çocukmuş, Selahaddin Eyyubi'ye posta konur mu? Ama işte cihat aşkıyla yanıyor. Selahaddin Eyyubi sesini çıkarmamış. Cuma namazını kıldırmış, bitmiş. Cumartesi sabah namazını demiş ki o delikanlı nerede? Dün ben hutbedeyken bana cihad edelim, Kudüs'e gidelim diyen delikanlı nerede demiş. Askerler bakmış. Demişler efendim evde. Sabah namazına gelmedi. Söyleyin bu yüzden cihada çıkmıyoruz demiş. Ve yedi yıl beklemiş beyler. Yedi yıl sabah namazı kürü yapmış. Sabah namazına herkes gelecek. Biz bayrama zor getiriyoruz milleti ya. Cuma'ya zor getiriyoruz milleti ya. Ne cihadından bahsediyoruz biz? Ama önce sabah namazında camileri doldurmamız lazım beyler. Sabah namazında, yatsı namazında. Beyler cihattan bahsediyoruz ya. Canımızı ortaya koymaktan bahsediyoruz. Ama önce sabah namazına gelmemiz lazım. Demek istediğimi anlatabildim mi?